Muhterem kardeşlerim. İyi hal üzere bizlere daim eylesin. Ne mutlu bizlere, ne mutlu sizlere. Mevlam işte elhamdülillah şu mütevazi cennet bahçesinde bizleri buluşturdu ve birleştirdi. Mevlam şu gecenin feyzinden ve bereketinden, şu cennet bahçesinin feyzinden en güzel şekilde istifade etmeyi Mevlam cümlemize nasip eylesin inşallah muhterem kardeşlerim. İnşallah Mevlam nasip ederse birkaç kelam inşallah ikram etmeye çalışalım. Söylediklerimize önce Mevlam kendi nefsimizi yaşamayı, sonra inşallah dinleyen kardeşlerimizi tesir etmesini Mevlamızdan niyaz ederiz inşallah. Kardeşlerimiz ilahilerde öyle söylüyor. Aslında şu ilahilerin her bir kıtasını ele almış olsak, her bir kıtası aslında hayatımızda birer sohbet ve yaşam biçimidir. Geldi geçti ömrüm, Hakka layık bir kul olamadım. Bakın bir satır bile bizleri ibret almak için. Şu ekoyu kapat İbrahim. Ekosunu kapat şunu. Geldi geçti ömrüm, Hakka layık bir kul olamadım. Ömrümüz gelip geçiyor. Hayat o kadar hızlı bir şekilde geçiyor ki muhterem kardeşlerim, şöyle geçmiş olan ömrümüzün 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl, 70 yıl, 80 yıl baktığımız zaman, gözümüzü açıp kapattığımız zaman bir anlık, bir dakikalık bir inziva insan ömrünü zaten yetiyor. Daha dün çocuktuk. Geliştik, evlendik, çoluk çocuk sahibi olduk. Dede olduk, torun torun sahibi olduk. Ne diyor? Siyah saçların ağarmadan, servi boyların bükülmeden, şu can bedenden ayrılmadan gelin Hakk'a gidelim. Allah'a tevbe edelim. Mevlamızın tevbe kapısı her zaman açıktır.
Ama insanoğlunun ömrü, hayatı nerede ne zaman geçeceğini hiçbirimiz bir şey bilemiyoruz. Allah dostları demişlerdir ki, dün geçti, yarının geleceği belli değil, gün bugündür. Geçtiğimiz saat geçti, gelecek saatin belli değil, saat bu saattir. Daha da en fazlası, alıp verdiğimiz nefesimiz geçti. Sonraki nefesi alıp verebileceğimizi bilmiyoruz. Nefes bu nefestir. Dem bu demdir. An bu andır. Bir an önce Mevlamızı tevbe ve istiğfar edip, pişman olup, Allah'ın razı olduğu bir kul olmanın çaresine bakmamız lazım. Biz Mevla'nın layık olduğu bir kul nasıl olabiliriz? Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ın zikrinden alıkoymasın. Öyle buyuruyor Mevlamız. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Gazi demin Ali Semerkandi Hazretlerinde o yazının fotoğrafını çekmiş. Dünya sevgisi bir ok gibidir. İnşallah Mevlam hatırımıza kaldığı kadarıyla o ok girdiği zaman girdiği yeri mahveder, öldürür. Dünya sevgisi o kadar bizi aldatır ki şeytan ve vesvese bizleri, nefsimiz bir oyuncak gibi oyalıyor, aldatıyor. İşte insanı kamil olabilmek için ne diyor Allah dostları? Niyazi Mısri Hazretleri, savmu salatı hac ile sanma biter zahid işin, insanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş.
Yani savm, oruç, salat, namaz. Oruç tutmakla, namaz kılmakla sanma zahid, işim biter, işim hallolur, ben namaz kıldım, nasıl olsa orucumu tuttum deyip de işin biteceğini zannetme. İnsanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. İrfan sahibi olabilmek, insanı kamil olabilmek muhterem kardeşlerim bizlere lazım olan. İşte elhamdülillah, insanı kamil de ancak ve ancak diyoruz, şu dergahlardan yetişiyor. Dünya ve nefsimiz bizleri aldatmasın, aldatmaması gerekiyor. Mevlamızın razı olduğu bir kul olarak hayatımızı Mevlamız nasıl razı olacaksa en güzel şekilde istikamet üzere emrolunduğumuz gibi tüm hayatımızda, ticari hayatımızda, yaşayışımızda, gidişimizde, gelişimizde, yolda yürüyüşümüzde, her halimizle Allah'ın razı olduğu rızası istikametinde yürüyebilmektir. Mevlamız dün akşam da söylettirdi. İşte sahabe-i kiram hazretleri, anam babam, canım sana feda olsun ya Resulallah. Hatta Hazreti Ömer Efendimiz, anam babam sana feda olsun ya Resulallah, sana nefsimden sonra en çok sana seviyorum diyor da Peygamber Efendimiz, ya Ömer, imanın kemale ermedi. Bir müddet düşündükten sonra, vallahi ya Resulallah, kendi nefsim dahil her şeyden çok seni seviyorum. Yani Peygamber Efendimiz'i anmaktan çok anlamak, Peygamber Efendimizin ahlakı ile ahlaklanabilmek, işte Peygamber Efendimiz'i nasıl sahabe-i kiram dedikleri gibi kendi nefsimiz, anamız, babamız, Dünyalık işlerimiz, her şeyimiz dahil, hepsinden daha çok Peygamber Efendimiz'i sevmek ve Allah'ın emrettiklerini, Allah'ın rızasını ilk önceki hedefimize koyabilmek. Seçenek olarak bir, Allah'ın razı olduğu bir işler var. O işlere gitmemiz, orada yürümemiz lazım. Birinci tercih, yani kendi nefsimiz, kendi işimiz dahil, Mevla'nın razı olduğu işte yürüyebiliyor muyuz? Bunu kendi nefsimizde sigaya çekmemiz, sormamız gerekiyor muhterem kardeşlerim. Günlük hayatımızda, yaşayışımızda müezzin efendi ezan okuduğu zaman haydin selaha, haydin felaha dediği zaman, haydin kurtuluşa dediği zaman, Allah'ın emri olan, kurtuluş olan namaz kılmaya gidebiliyor muyuz? Yoksa dükkan var, dükkanda müşteriler var, randevumuz var, buluşmamız gerekiyor, işimiz var. Önce hangisini tercih ediyoruz? Yani günlük hayatımızda, yaşayışımızda öyle ayarlamamız gerekiyor ki muhterem kardeşlerim, bir randevu vereceğimiz zaman, bir işimiz olduğu zaman, ya kardeşim İnşallah öğle namazından sonra müsaitsen buluşalım. Veyahut da doktordan randevu alacağız, doktor efendiden. Randevuyu ne zaman alacağız? Doktorun müsait olduğu değil, bizim müsait olduğumuz namaz vakitlerinin dışarısında. Öncelikle Allah'ın emri, Allah'ın rızası birinci istikamette. Daha sonra kendi işlerimiz, kendi nefsimizin işi. Ondan sonra öncelikle Peygamber Efendimiz Allah'ın rızasının işi, daha sonra anamızın, babamızın, başkasının, eşimizin, dostumuzun işi, ondan sonra kendi nefsimizin işi. Üçüncü sırada kendi işimiz geliyor. İnşallah yaşayışımızda öyle bir nizam üzere yaşamamız gerekiyor ki Cenab-ı Hak bizleri kendi razı olduğu şekilde, en güzel şekilde Mevlamıza ne kadar şükretsek azdır ki muhterem kardeşlerim. Bizler işte Hacı Ahmet Paker gibi mürşid ekmel bir mürşid-i kamile evlat olmuşuz. Şu evlatlığımızın, şu dervişliğimizin kıymetini bilelim. Şu dervişliği kendi iliklerimize kadar en güzel şekilde dervişliği yaşayalım. Kendimizi yaşayalım ki başkalarını da bu dervişliği, şu kurtuluşu davet edelim. Mevlamızın içinizden bir topluluk olsun, halkı hakka davet etsin. İşte o bataklıkta olan, dalalette olan, kahvehane köşelerindeki, meyhane köşelerindeki, oyun köşelerindeki kardeşlerimizi şu güzelliklere, şu Hacı Ahmet Paker'in balından yedirmeyi en güzel şekilde davet etmemiz lazımdır. Bunu davet edebilmek için de öncelikle kendi nefsimizde şu dervişliği en güzel şekilde yaşamamız lazım. Onun için inşallah şu dervişliği muhterem kardeşlerim ne kadar anlatsak anlatamayız. Öncelikle yaşamamız gerekiyor. Yani bir balın tadını ne kadar tatlı olduğunu ne kadar anlatsan azdır. Öncelikle bir parmak olsun, o baldan bir tadına bakmak ve tadını baktırmak lazım. Elhamdülillah şu zikrin tadını, şu cuşu horuşa gelmeyi, iki günden bu tarafa kardeşlerimizle birlikte şu yaşamış olduğumuz aşk, muhabbet ve sevgiyi ne kadar anlatsan bunu anlatamayız. Yaşamak lazım. İşte Allah için birbirini sevebilmek, uzaktan yakından kardeşlerimiz işlerini bıraktı, güçlerini bıraktı. İşte Allah için koşturup birbirimizle sevişebiliyoruz. Allah için ziyarete giden bir kişiyi Cenab-ı Hak bir münadi melek halk ediyor. Ey kardeşim, nereye gidiyorsun? Kardeşime ziyarete gidiyorum. Onunla bir alışverişin var mı? Bir ticaretin var mı? Hayır, yok. O halde giden ne güzel, gidişin ne güzel. Cenab-ı Hakk'ın senin için hazırlamış olduğu cennetler haphazır daha güzel. Arşın gölgesinde gölgelenecek olan bir kişiler de Allah için birbirini seven kişiler.
Bakın muhterem kardeşlerim, hangi topluluğa bakarsanız bakın, inanın birçok topluluğu görmüşsünüzdür. Her tarafta yollar çok, çoğunun hiç tadı yok. Solmayan gülleri kok, zevkli yollar ara bul. İnanın şu yolumuz o kadar güzel ki, bunu diyor işte, anlatmak değil yaşamak gerekiyor. Elhamdülillah. Çok da vaktinizi alıyorum, kusura bakmayın. Elhamdülillah şu dervişler nasıl ki Osmanlı padişahlarının arkasında birer Allah dostu, birer mürşid-i kamiller, tekkelerdeki hu çeken dervişler varsa, bugünkü devletimizin arkasında da elhamdülillah şu dervişan gruplar vardır. Bunu nereden çıkartıyorsun diyeceksiniz de, 20 yıldan bu tarafa muhterem kardeşlerim, Hacı babamızla birlikte o 2001 yılından bu tarafa hacla başlamış olan, her sene umrelerle devam eden birçok kardeşlerimiz hep beraber gittik geldik. O güzellikleri gördük ve yaşadık. Devletimizin, memleketimizin her ne zaman ki bir duaya ihtiyacı olmuş olsa, şu güzel dervişan o duaların reddolunmadığı o Arafat meydanında, güzel Beytullah'ta, güzel Ravza-i Şerif'te. Bunu yıllarca yaşadık ve gördük. Bunu anlatmamıza gerek yok. Ve bizlere düşen, şu dervişana düşen, şu vakti seherlerde ordumuzu, devletimizi, hasta kullarımızı, hasta kardeşlerimizi, borçlu olan kardeşlerimizi, dertli olan kardeşlerimizi şu vakti seherde işte dualarımızda her zaman belirttiğimiz gibi ruyu meskunda ne kadar sıkıntılı kulların varsa sıkıntıların defi ref eyle ya Rab diyoruz ya. İşte muhterem kardeşlerim, dualarımızı artıracağız. Vakti seherlerde gözyaşı dökmeye çalışacağız. Ve şu dervişliği iliklerimize kadar en güzel şekilde yaşayacağız ki başka kardeşlerimizi de şu güzellikleri yaşatmaya çalışalım. Çok çalışalım, gayret edelim. Şu 2 yıllık pandemi döneminde inanın ki o kadar bir laşkalaştık ki hep birbirimizden uzak kaldık.
Birbirimizi arayıp soramaz olduk. Eşimizi, dostumuzu, hatta annemizi, babamızın bile halini, hatırını soramaz olduk. Onun için artık Allah'a dönme zamanı, Mevlamıza dönüp Allah'ımıza yalvarmak zamanı, Mevlamızın vermiş olduğu nimetlere şükretme zamanı. Cenab-ı Hak, siz nimetlerimi şükrederseniz ben nimetlerimi artırırım buyuruyor. İnşallah biz Mevlamızın vermiş olduğu şu nimetleri şükrettikçe Mevlam kat kat daha fazla güzellikler verecektir. İşte Mehmet hocamız işte biraz önce girişte anlattı. Hacı hocam yan taraf işte kiraladık, ondan sonra burası satıldı, Mevlam burayı nasip etti. İnanın bizler şu dervişliği güzelce yaşadığımız zaman Mevlam o kadar güzellikler bize nasip edecek ki, işte dün akşam kardeşlerimizin dergahını açtık. Orada güzel dergah yapılmış. Biraz önce akşam namazını kılmış olduğumuz Kazan'daki dergahımızı açtık. Elhamdülillah burayı da İnşallah sizler toplanın, bize ilk defa nasip oluyor. Mevlam inşallah şu güzelliklerimizi en güzel şekilde yaşayıp artıralım ki, Mevlamıza şükredelim ki, Mevlamızın razı olduğu bir kul olarak geldi geçti ömrüm, Hakk'a layık bir kul olamadık diyoruz. Mevlamızın razı olduğu bir kul olalım. İnanın Cenab-ı Hak bu güzellikleri kat ve kat artıracaktır. Bizler bundan 15 sene evvel daha o Kayhan dergahında toplantı yaptığımız zaman hepiniz geldiniz. Nefes bile alamıyorduk o Kayhan dergahında. Mevlam orada 4 katlı büyük vakıf binamızı nasip etti. Geçen ay camimize nasip etti, camimizi açtık. Bizler layık olur yaşarsak şu güzellikleri Mevlam bizlerde artıracaktır. Onun için şu dervişliğin kıymetini bilelim. En güzel şekilde yaşamayı Mevlam cümlemize nasip eylesin muhterem kardeşlerim inşallah. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.